Hepinize teşekkür ederim. Akın Atalay, Murat Sabuncu, Kadri Gürsel, Güray Öz, Hakan Kara, Turhan Günay, Musa Kart, Önder Çelik, Bülent Utku, Kemal Güngör, Ahmet Şık, Emre İper. Umuyorum adalet tecelli eder de bu arkadaşlarımız duruşmadan sonra serbest bırakılırlar. En büyük arzumuz budur. Değerli arkadaşlarım, bunları anlatmamın nedeni şudur. Hani bunların külahlı bir adamı vardı ya, arada bir televizyona çıkıp keşke Yunanistan alsaydı diyen adam ve o adama dokunmayan yargı, o adama ses çıkarmayan hükümet, onların ikisine de lanet olsun diyorum. Lozan Anlaşması'yla dört yüz yetmiş bin kilometre kareye düşen vatan toprağını Lozan Anlaşması'yla yedi yüz otuz altı bin kilometre kareye çıkarmıştır Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları. Hatay'ın ilhakıyla bu yedi yüz otuz sekiz bin kilometre kareye çıkmıştır. Atatürk'e dil uzatanlarda vicdan var mıdır acaba? Ahlak var mıdır? İnanç var mıdır? Vatan sevgisi var mıdır acaba? Lozan'ı, Lozan'ı küçümseyenlerde vicdan var mıdır? Ahlak var mıdır? Bunların tamamının bilinmesi lazım. Tamamının bilinmesi lazım. Lozan'dan bu yana ilk kez son on beş yılda Türkiye toprak kaybına uğradı. on iki adasını Yunanlara teslim etti. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdı. Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu yer bize ait. Terör örgütlerinden toprağını bırakıp kaçıyorsun. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırıyorsun. Bir de kalkmış vatan millet diyorlar. Sen önce onun hesabını vereceksin, onun. Süleyman Şah Türbesi'ni hangi gerekçeyle kaçırdın sen? Koruyamadın orayı. Değerli arkadaşlarım, dış politika ciddi iştir. İç politikaya malzeme edilmez. Dış politika millidir. Herkesin, Türkiye'nin seksen milyonun ortak ses çıkarması gereken bir alandır. Ama dış politikayı iç politikaya malzeme edersen gelir duvara toslarsın. Bugün Türkiye dünyadan soyutlanmış bir ülkedir. Herkesle kavgalıdır, herkesle. on beş yıl önceye bakın. Herkesle barışık olan bir Türkiye, herkesle düşman olan bir Türkiye sürecine evrildi.
En son Avrupa Birliği ve Almanya ile kavgalar. Buradan bütün Avrupa Birliği'ne ve yetkililerine ve bütün oluşturan devletlerin yetkililerine seslenmek isterim. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Türkiye Cumhuriyeti çağdaş uygarlıktan yana bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti uygar dünyanın bir parçasıdır ve Türkiye Cumhuriyeti A K P'den ibaret değildir. Biz, biz çocuklarımıza, evlatlarımıza güzel bir Türkiye bırakmak zorundayız. Onurlu bir Türkiye bırakmak zorundayız. Orta Doğu'nun şamaroğlanına dönen bir Türkiye değil, bütün dünyada saygıyla sözü edilen bir Türkiye bırakmak istiyoruz. Bir şey söyleyip ertesi gün vazgeçen bir yönetim değil, söylediğinin arkasında onurla, gururla duyan bir Türkiye görmek istiyoruz. Bizim ana hedefimiz bu. Amacımız da bu. Değerli arkadaşlarım, son günlerde Filistin yeniden kaynamaya başladı. Bizim duyarlılığımız bellidir. Bizim amacımız da bellidir. Biz İsrail ve Filistin halklarının kavga etmesini istemeyiz. Varsa bir sorun barışçıl yöntemlerle çözmelerini isteriz. Ama İsrail hükümetinin Mescid-i Aksa'da ibadet yapılmasını yasaklamasını asla ve asla kabul edemeyiz. Asla ve asla kabul edemeyiz. Her hükümetin her inanca saygı göstermesi lazım. Her inanca saygı göstermesi lazım. Kaldı ki Mescid-i Aksa'nın İslam alemi için ne kadar önemli olduğunu herhalde onlar da çok iyi biliyorlardır. İsrail hükümetinin bizim duyarlılıklarımızı kabul etmesi gerekir. İbadet yerinde şiddet olmaz. İbadet eden insana tekme atılmaz. Her inanca saygı göstermek insan olmanın temel görevidir. İnsan olmanın varlık nedenidir. Her inanca saygı göstermek.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu sorunla ilgili tutum belgesi şudur. Mescid-i Aksa'nın ibadete kabul, kapatılması kabul edilemez. İbadet eden bir insana tekme atılması asla kabul edilemez. Sorunun barışçıl, uzlaşmacı ve karşılıklı saygı çerçevesi içinde çözümü mutlaka aranmalıdır. Kudüs'te yaşanan gerilim ve şiddeti büyük bir kaygıyla izliyoruz. Harem-i Şerif'in kutsiyetine ve tarihi statüsüne saygı göstermek insani ve hukuki bir zorunluluktur. İsrail hükümeti Cenevre Konvansiyonu ve protokolünü ihlal etmemelidir. Neve Shalom sinagoguna yönelik saldırılar da asla kabul edilemez. Altını özenle çiziyorum. Bir sinagoga Türkiye'de, İstanbul'da saldırı düzenlemek insana saldırı düzenlemektir. Herkesin ibadetine, herkesin inancına saygı göstermek hepimizin ortak görevidir. Yapacaksan eylemini git başka yerde yap. Bizim vatandaşlarımızın, bizim vatandaşlarımızın hangi kimlikten olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun, hangi yaşam tarzını benimserse benimsesin, bizim başımızın üstünde yeri vardır. Bir başka yerdeki olay dolayısıyla Türkiye'deki vatandaşlarımızı üzmek doğru değildir. Kabul edilemez.